Merhaba arkadaşlar. Bugün ağaçtan kül tablası yapacağım. Bunu kabak gibi oyacağım. Şimdiden göstereyim dedim matkabı. Evet. Minik ağacım, ne yapıyorsun burada? Kabak gibi oyacağım seni şimdi. Şimdiden son zamanını yaşa. Ve oymaya başladım. Abi dur korkma. Çok canlı. Benim ağacım çok az kaldı. Seni cennete göndereceğim artık. Ve bütün deliklerini açmaya başladım. Yavaş yavaş oyacağım. Kabak gibi. Evet. Arkadaşlar şimdi birazcık oydum onu. Ve içini temizlemeye başlıyorum artık. Şırt, şırt, cırt, şırt. Temizliyorum ve atıyorum. Temizliyorum ve atıyorum. Sizce nasıl olmuştur? Bakalım. Evet. Temizliğe iyicene başladım ve sonunda kül tablam meydana çıktı. Arkadaşlar, like ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Çok çok teşekkür ederim. Takipte kalın.